Herkese merhaba arkadaşlar. Kara liste yarış olaylarımıza devam ediyoruz. Bugünkü görevimiz belli bir süre içerisinde bölgeyi... Ana, süreyi şaşırdık. Tuşları karıştırdık. Tersten gidelim madem öyle. Şimdi buradaki amaç arkadaşlar, rakip yok. Belli bir süre var. O süre zarfında yarışı tamamlayacağız. Öyle bir görev. Değişik bir görev. Ki onu da yapması kolay değil. Verdikleri süreler az. Allah Allah. Arabayı çok sağa sola vurduk. Çizdik çizdik. Araba orijinal değil artık. Arabanın orijinalliği gitti. Orijinalliği. Hoppa. O ne la? Dubalar varmış. Normalde bunları görmüyordum ben. Allah Allah. Bu dubalar niye var ki? Bak burada var ya bir şey olayı var. Neydi o? Draft mıydı? Öyle bir ismi vardı onun. Değişik bir olay arkadaşlar. Zor bir olay. Onu yapmak mesele. Şimdi şöyle gidiyorsun. Sağa sola basıyorsun. Eğer bir arabaya sürtsen dahi kaybediyor. Ki sürtmüyorsun da zaten. Direkt yol seçiyorsun. Araba kendi gidiyor. Sen vites değiştiriyorsun. Vitesleri doğru sürede değiştiremezsen de geçmiş olsun sana. Burası keskin. Bir bak dedim size. Gitti kaporta. Kaportayı verdik. Narinna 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 narinna. 15. Haydi. 250 olduk. 215'ti demin. Evet lan vurma. 260. Oğlum ne oluyor? Oy. Arkadaşlar hiçbir türlü hile yoktur. 260'ı bulduk. Ve ilk yarış tamam. Şimdi sizin ya bir git seninle mi konuşacağım ya ben adamım ya bak şimdi herkesin seveceği yarış olaylarına var mısınız? Tek tur. Başlayalım. Lan benimkinden iyi araba yok muymuş? Sizinkiler boyalı olabilir. Ama benimki de yapılı yani. Aa. O ne lan? Audi varmış lan. He. Tamam onlarınki daha iyi olabilir. Ama olmaz bak dubaları önüme getirmeyeceksiniz. Niye aradan kayayım dedim.
Vay be, hiçbiri vurmadı. Biri beni ittirdi, ben birini ittirdim. Böyle böyle geçiyor. Ama bak öyle oraya buraya vurarak olmaz ha. Audi takla attı. Geçmiş olsun Audi'ye. Abi öyle viraja hızlı girmeyeceksin. Hemen dibimdeler. Hemen dibimdeler. Yani hataya bakmaz geçerler. Evet. Şuradan geçiliyor muydu? Evet, geçiliyordu. Geçtik mi? Geçmedik. Niye geçmedik? Biri geçti. Kanka iyi yaptı. Helal olsun. Buradan da bir geçiş var gibi ama yokmuş, tamam. Kapatmış. Oo, iyi viraj alıyorum ha. Ben bu konsolla iyi oynuyorum yani ha. Şşş, kime diyorum? Oğlum kaza yapacaksınız bak. Bayağı iyi oluyor. Ben kararımı verdim bu sefer arkadaşlar. İzlediğiniz süre boyunca araba değiştirebiliriz de bu arabayla yani yarışları yapayım diyorum. Çok iyi gidiyor lan. Ben BMW'den bu performansı göremedim. Derken dibime geldiler bile. Evet, o ona çarpar ve çarpmış. Çimden gidince hızın kesiliyor ha. Onu da unutmayın arkadaşlar. Ya bu oyun çok eski ama çok iyi ya. Ben çoğu araba yarışına yani yok ya, benim gözümde hala bu var yani. Şundan aldığım tadı hiçbirinden almıyorum. Çocukluğumuz bununla geçti ya. Biz bununla büyüdük ya. 210 mu? Daha tam hızlanamadık mı? 240, 200, 48'de kaldık. Neyse, o da iyidir. Devam. Rock bak yani kovaladığınız zaman.
Hey, when you're being chased by the 5-0, take a look at your map. You'll see a bunch of icons. These are structures you can use to shake the cops off your back. You just smash into them, instant pursuit breaker moment. If the cops aren't damaged, they'll probably stop to render assistance.
Tamamdır canım. Sen bana anlatana kadar ben okudum. Bu tamam. İkinci yarış olayımız. Aa, bu şey bunu araba değiştirip yapmak lazım. Garaja geçeyim, başka araba varsa onu yaparız da. Ya da bununla da yaparız ya. Aa, bu zor. Bu zor. Bu bayağı zor. Kolay başlayıp zor bitiyor arkadaşlar burası. Bakalım bununla da böyle bir galibiyet alabilecek mi? Ana Supra mı? Ozi. Ozi. Evet. Şeyler kendi adıma. Neydi onlar? Jantlar benim adıma. Oha. Geride kaldık. Niye böyle oldu? Niye tıkandın kanka?
Mustafa ne haber? Bak şura açık olsa şurada da bir kestirme var arkadaşlar. Ama işte bundan sonrası sıkıntı var. Şimdi burada ben hız kaybediyorum. Onlar da gelip beni solluyorlar. Az kalsın takla atıyordum ha. Taklaya geliyorduk. Taklacı güvercinler gibi. Oo, teşekkürler canım. Hızlandırdığın için. Hızıma hız kattın. Hadi be. Ama bu hileye girer canım benim bak. Sen bana çok pis vurdun orada. Ben size söyledim. Bunu bana yapmayın dedim. Yani ne olmuş yani? Gelip de çat çat vuruyorsunuz. Koçum merhaba. Oradan kestirmeden geldi. Ben burada kestireyim. Al. Şimdi şuna bir vuruyormuş gibi, şuna da bir vuruyormuş gibi. Onlarla bir vuruşsunlar. Oğlum çok kötü ya. Hızlanamıyoruz bir türlü. Nasıl olacak bu iş?
Channel 3 be advised.
Düdüt.
We just received 911 calls about vehicles racing. They were last reported northbound at Heritage Heights.
Camın çarptı. Oo, sağ ol kanka.
Can I get a unit started up and headed that way?
Arkadan destek verdiğin için sağ olasın. Sıkıntı.
Any more details on that?
Abi ben normal gidiyorum. Hız yapmıyorum.
Heading up to that area.
Komiserim ben ağır gidiyorum. Oo, buralar çok kötü. Buralar benim BMW'yi kaybettiğim yerlere çok benziyor. Yarışı da mı kaybedeceğiz acaba? Nitro da toplayamadık. Oba. Oo komiserim merhaba. İyi, yarış bitti. Komiserim beni yakalama. Ama komiserim son anda olmaz ki bak bu. Ben yarışı aldım. Şimdi o zaman
Code 6 report, I'm just pulling up on him now.
biraz da görev yapalım.
Pursuit, code 3 chase. Bravo 4-1. Yeah.
Hasiktir.
Code 6 MVA, units we got it.
Vuram derken vurulduk. Aa, onlarla bir daha polis arabası gidiyormuş.
I can't get this guy to stop. Send me some cover.
Roger, Bravo 33.
E hadi kıştan.
Detailing units now.
Bir polis arabası kışlanacak mı?
All units, get around my vehicle and roll into a 1075. We're going to take him out. Can I get any units ahead of the pursuit to set up a roadblock?
Dokunamadık be.
Gitti. Öteki de gitti. Aa sağ ol kanka, burada olman hoş. Hızını kestik mi? Geliyorum geliyorum, bekle. Sana bir dokundurayım şöyle.
I'm clearing units right now.
Oğlum az kalsın gidiyorduk ha. Oradan da geçilmiyor muymuş neymiş? 950 zarar. 1000 yaptık. Ne, polis arabası mı gitti ya?
Bravo 33. Please update your situation.
1050. 10.500.
Here, driver refusing to
Ya komiserim senin araban. Oo 11.500. Arkadaşlar bunlar teknik bak. Ya gitmeyin bak, oraya mı gideceksiniz? Ben buradayım. <laughs> Gelin gelin buradayız ha. Aynen, teması kesmeyelim. Teması kesmeyelim. Buradayız. Evet arkadaşlar. Lütfen teması kesmeden. 14.000 oldu. 14.050 ikramiye kazanmışız.
Copy, Bravo 33.
Oğlum oğlum. Orayı yıkamadınız mı?
I've got ground units clearing up and en route.
Aha. Ananı. Aynı şey bana da oldu. 3 ikramiye de tamam mıdır? Patladılar. İyi o zaman hadi gidelim. Tek sorun kaçmak mıymış? Buralar bizim mahalleler canım benim.
Yeah, your cover is inbound, but they're a few miles out.
4 here, I'll be there in 60 seconds. 429, just behind that last car. Code 6, party lost. I need a quadrant set up ASAP.
Nerede?
Cover units be advised. Suspect was last seen heading south on Highway 99.
Bitti bitti bitti. Operasyon bitti. Tamam. Tamamdır. İşte bu kadar.
I have a call to containment.
Arkadaşlar ikramiyeleri aldık.
Switch call over to TAC 3.
Bir sonraki şeyler için bu ikramiyeler şart. 3 görevde bitirdim, gördünüz mü? Dördüncüsü de mi geldi? Beşinci işte mi? Tamam. Eyvallah, 20 bin de buradan gelir. Kısa günün kârı. Takip devamlı 2 dakika 44 saniye sürmüş. Helal olsun bize, helal olsun. Ne diyorsun? Hey, ne haber, ben Mia.
Hey, what's up?
Görünüşe göre Razor etiketlerini size yapıştırıyor.
It's Mia. Looks like Razor's keeping tabs on you. I guess he never figured he'd see you again.
Vay, sanırım sizi bir daha görmeyi aklından geçirmemişti.
I like the idea that he'll be looking over his shoulder from now on.
Şu andan itibaren onun omzuna bakma ihtimali beğendim.
Keep laying it down out there.
Onun buraya yerleşmesine izin vermeyin. Daha sonra arayacağım.
I'll call you later.
Teşekkürler Mira ya. Bunu da silelim şimdi. Evli barklı adamız. Böyle şeyler gözükmesin.
Canım seni boş ver ya. Sen çok mesaj geldi senden. Şimdi görevler tamam. Yani demek ki bir yarış olayı kalmış. 3 yarış yaptığımıza göre tek bir yarış. 3 tur 9 kilometre mi 11 kilometre mi? Üf. 9 kilometre iyidir arkadaşlar. Bir de şu kaç kilometreymiş? 12 nedir ya? Şunu deneyelim. Evet, başlangıç ve bitiş. 9 kilometrelik yarışımızı yapıp kara liste arkadaşımızla kapışmaya gidecek miydik, gidemeyecek miydik onu hatırlamıyorum. Evet. Fren yaptım oğlum, siz gidin. Damın yaptığı gibi. Freni yaparım. Aa. Ama bak sen hile yapıyorsun. Direkt bana oynuyorsun. Sen yarışmıyorsun, direkt adam eliyorsun ha. Siz böyle mi anlaştınız kardeş? Ha? Biz de böyle anlaşırız. Ne oldu, ben arkada mıyım sanıyorsunuz? Huhu komşu merhaba. Siz yarışmayı adam eleyerek yapın. Ben adam olarak elenmem. Beni elemek için daha fazlası lazım. Oo, 210'u gördük. Hadi canım. Hadi canım. Hadi. Fark attır şunlara. 210'u gördük. 240. Biraz daha. 250. Olmadı, hızlı kestik. Neyse. Kestirmeden gidelim bakalım. Oo, çok iyi. Düz yollar bizi kollar. Düz yollar. Anam! Ya neyse, Allah'tan ilk turdu. Dördüncü olduk. Elemeli de değildi. Birine vurmayayım derken 4 saniye mi kaybettik? Benim bekliyorsun kanka. Fren yapıp yapıp duruyorsun. Hayırdır? Bak şimdi. Aa, yapmıyormuş fren. Ben hızlanıyormuşum. Sağ ol kanka. Düzelttin beni. Sağ ol kanka. Sen de hız verdin. Ya siz olmasanız ben ne yapacağım ya? Ama buradan gitmeyi unutmayın bak. Burası daha güzel. Kestirme. Bak burada size yetişiyorum bak. Hop, hemen ikinciliği aldım. Hoppa. Mustang mi lan o? Mustang'cim ne yapıyorsun oğlum ya? Arabaya daldık ya. Ne güzel Mustang'di öyle ya. Solumda. Geliyor. Geçecek. Sağımdan geçiyor. Vay arkadaş. Sol gösterip sağ vurdum ben Mustang.
Sol gösterip sağa vurdu Mustang ya. Hız kesmeden devam ediyoruz. Burada demin çok bir... Ananı! İkinci turda da gittik. İkinci turda da galibiyeti verdik. Artık üçüncü tura bak. Aa, sağ ol kanka hız verdiğin için. Üçüncü turda biz mi birinci olduk? Vallahi iyiymiş. Sağ ol kanka. Vallahi arkadan ittirdin ha, ben kalıyordu bu iş. Baba. Sayende oldu bu iş. Sağ olasın. Ya işte herkes düşman değil ha bu oyunda. Herkesi düşman görmeyeceksin. Kimi düşmanken kimi dost olabiliyor. Siz yine oradan mı gidiyorsunuz? Yolu uzatıyorsunuz be ya. Çok uzatıyorsunuz. Gerek yok. Ben demin burada Mustang'e takılı kaldım. Mustang'e takılı kalmanın bedası cezasını şimdi mi ödüyoruz? Anlamadım ki. Arkamdalar lan. Bir saniye bile fark yok arkadaşlar. Bir saniye bile fark yok. Çok hızlı bir şekilde yetişiyorlar. Biri solumda, sağımdan yine sollayacak gibi. Vermiyoruz gibi. Hadi bakalım. İstikamet son anlar. Beni sollamak için çok yakınımda. Sen beni sollayacak mısın? Orada bir kargaşa oldu. Bir kargaşa kaldı. Kargaşa olmasa beni direkt geçiyorlardı. Şimdi şurada bir kargaşa yapmadan bitirirsek bu iş tamam. Evet. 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 Camı kırmışız. Neyse, içeriden bakmıyorduk zaten. Bakalım. Ha, 50.000 ikramiye olması lazımmış. Kaç bin ikramiye yazmış? 41.000. İşleri bitirdik mi biz buradaki? Hadi şu iş. 4500 ikramiye bak. Bu işi yaparız. 150 kilometre hızla git. Hemen bu ikisini yapalım. Sonrasında da bu ikisini yapar. O işi tamamlarız. Ardından şey. Yani bu nitrolu bir adam için 150 kilometre bir şey değil canlar. Bak bitti bu kadar. Hemen diğer iş olaylarını 45, 49 mu olduk? 46'ymış. Bu kaç istiyor? 145. Bu da 4000. Tamam, bununla beraber olur biter bu iş. Ama çok kötü ya. Az aşağısı. Şimdi döndüğümüzde bu işi yapmamız lazım. Yaptık. 200'ü bile vurmuş olabilirim. Hadi 194 ile girdik. Merhabalar. Yarışları kazanmanız biraz aldatmaca oluşturdu ve tazın katıl.
Your wins have generated some hype and got the attention of Taz. He's the next Blacklist racer.
Nesiniz? O sırada kara listeyi yarışçı adam kaçık ve tamam canım tamam.
Guy's nuts and a major heat score, so watch yourself. He's waiting for your call.
Tamam. Tamam. Demek bana kaçık maçık diyorsunuz ha. Ben şimdi şu arabayı onarmak için nereye gidiyorduk? Tamam. U çekiyoruz. Kanka şu arabayı onaralım. Sonra yarışlara. Sen niye korktun ki? Sen niye korktun ki? Buradan.
Attention all units.
Hayır canım, ne öyle ya?
Attention all units. A street racer has just been reported southbound on Highway 99.
Tüm birimlere falan yok öyle şeyler. Bak ben şurada şey yapacağım.
I need a unit to clear and head up that way.
Dispatch, you got any other details on that last call? My screen's acting up.
Ama bak vallahi olmuyor ha. Ben araba tamirine geldim yani, hiç olmuyor. Parçalar, performans. Performansı zaten biz sona almış mıydık? Bakalım. Eksik bir şeyimiz kalmış mıydı? Evet, son almışız. O zaman biz buradan arkadaşlar şöyle bir yükseltme yapalım mı? Geniş gövde. Ney? Onun parası ne kadardı? 8000 mi? Ha, benim param 8000, o 5000'miş. Yarışa gireceğiz sonuçta. Bu güzel. Bunları beğenmedim. Bu 13'ü geçmem lazım. Bu iyi ya sanki. Bunu mu alsak? Ama 5000'imiz gidecek ya. Bunu almayalım. Rüzgarlığa bakalım. Stok rüzgarlığı buymuş bunun. Rüzgarın stoğu iyiymiş. Bu da iyi ama. Şunu beğendik mi? Şunu. Buna bu iyi gider ha. Tamam, hadi bunu yapalım arkadaşlar. Arabayla uyumlu. Jantları zaten yapmıştık. Kaput. Stok kaputtu. Biraz arabayı yapalım değil mi? Yuh, ne yaptın? Buna şu iyi gider ya. Hava alıp hava vermek. Ama 1500 lira da buna vereceğim. 2500 lira paramız gidecek ya. Neyse. Tavanlık olur mu ya? Şu nasıl oluyor bunun da? Bak. Verdim gitti ya. Abi siz her şey sizin için arkadaşlar. Satın aldık gittik. Bütün parayı verdim buna. Paramız yok. Boyayalım. Oo, çok değişik renkler varmış lan. Ama rengine karışmayacağım. Etiket var mı buna? Desen atalım. Neyse, bunlar çok olmuyormuş. Biz çıkalım. Son yarış olayına gidelim arkadaşlar. Bunu da yapıp bölümü sonlandırırız. Ve hazır mısınız? Başlıyor. Başlıyor. Büyük yarış başlıyor. Büyük yarış başlıyor.
Aa, bu mu vardı sende araba? Benimki de yapılı canım benim. O arkadan bayağı iyi olmuş ha. Kalıplı olmuşuz. Ama bunlar sanki biraz yavaşlattı mı benim arabayı ya? Bakalım. Yüksek hızı ne olacak? Araba bayağı değişmiş ya. Buna alışmak zor. Biraz. Merhaba kanka. Her şey modifiye ise modifiye de yaparız. Yanlış yaptık ya. Tabii o onu olursa o olur. Bu ne? %16'sı bitti oğlum. Oradan ama bak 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 bak. Bak beni aradan şey yaptırdın ha. Ayıp, çok ayıp. Çok ayıp. Düdük Necmi. Olmadı bak. Çok ayıp. Bak sen çok ayıp şeyler yapıyorsun ha. Benim orada onların aynısını benim sana yapıyor olmam lazımdı. Ha kilise. Çanları çalmadı çanları. %32. Şunu sağından bir sollarız. Arkadaşlar siz siz olun, sağdan sollama yapmayınız. Tehlikeli. Sonra buraya birkaç kere vurmuşluğum var. Korkuyorum o yüzden. Yani eskiden oynadığımda arkadaşlar oraya bir geçiriyordum. Araba çakılıp kalıyordu. O yüzden genelde oraya geldiğimde hızımı keserim. Ama şimdi işte fark yoktu arada. Mecburen kesemedik. Yetişiyor mu o? 139, 140. Aynı hemen aşağı yukarı aynı. Tazmanya canavarı mısın lan sen? Yetişiyor lan. Vallahi yetişti. Hayır, ters şeritten de gidiyorum yani ha. Ana 3 saniye fark mı var? Allah Allah. Yok lan o 2,5 saniyeydi. 3 değil. 3'e de yakın ama evet. Bak yetişti. Az yetişti. Yola odaklan Özgür. Yola odaklan. Yarış çok az kaldı. Yola odaklan. Yapabilirsin bunu. Taz yetişiyor. Ama yetiştirmedik. Arkamızda fotoğraf vardı. Güzel olmuş araba bu arada. Beğendim. Siz ne diyorsunuz arkadaşlar? Devam. Bak bak yapmışım ya arabayı. Dosanla da atarız da paramız yok şu an arkadaşlar. Biraz para kazanmamız lazım onlar için.
Nitronun yarısını kullandık. Seni şöyle şey, ana. He, o nitroyu kullanmamış. Helal olsun. Yani kullanmamışsa gider adam, ne yapar? Araba arkadan çok kalıplı ya. Mitsubishi. Nitroyu burada mı harcadın? Harcamayacaksın canım. Erken daha. Bak şurada vereceğim nitroya. Bak gördün mü? Sen de sinir olacaksın. Bu adam beni nasıl geçer? Nasıl oldu bu iş? Sonra şurada nitroda toparlama yapacağım. Ya Rabbi diyeceğim, direksiyona vuruyor olacaksın. Sen şu an orada direksiyonu kırmakla uğraşıyorsun. Ben de yarışı kazanmakla. Tamam mı canım? Direksiyonunu kırsan. Sök yerinden, boş ver. Ne yapacaksın direksiyonla ya? Yarış. Zaten kazanamayacaksın. Direksiyonun işi yarar ki. Hacı, hacı, hacı. Hah. Aynen, yolumu açın hacılar. Hacılar, şurada bir geçiş var sanki. Varmış. Ananın. Çok kötü vurduk ya. Bak çok yetişti. Çok pis yetişti. Her geçişi kullanmayacaksınız arkadaşlar. Lan ben buradan ne şekle girdim siz görmüyorsunuz arkadaşlar. Lan yüzünü. Ya bu olmamalıydı işte. Bu olmamalıydı bak. Bu 190'a gelirken bu olmamalıydı. Hah. Sağ ol canım. Sağ ol canım. Arkada kal. Arkada kal. Gelme öne. Çok zor oldu ya. Paramız da yok. Para ödülü verirse direkt para ödülünü alayım ya. Bu arabayla devam etmeyi düşünüyorum zaten. Bu onun arabası iyi değil. Neyse hadi bakalım ne verecek. Ama arabasına ihtiyacım yoktu ki ben ya. Para yok mu? Para para. Hah! 12.500 para ödülü. Garibim, yazık oldu. Arabası da gitti elinden ya. E şimdi bu ne yapacak? Arabasız mı kaldın? Sen canım benim 13 numara Victor Vasquez. Ay, silahlar ha. Biz de yarışlarla varız oğlum. Vice'la gitti. Victor geldi.
Aa işte o direksiyonu ancak kafana tutarsın işte. Yarışlarda beni geçemezsin. Mia selam dostum.
Way to go. You're in.
İçindesin. Bir şey göstermek istiyorum.
I want to show you something.
Polis veri tabanına araştırmak için.
I hooked you up with access to the police database. You've been building a rap sheet with the cops. The more heat you bring down on yourself, the more hype and bounty come your way. So make sure you keep track of your rap sheet.
Well, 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 what do we got here?
Nothing you're ever gonna get.
You're so sweet. You got lucky.
Kendine barınmak için çok fazla şansa ihtiyacın var.
Staying on the blacklist is gonna take a lot more than luck.
Ha, benim şansa ihtiyacım yok.
And you better watch your back out there because, well, you never know what might happen, do you?
Ben biliyorum.
What, you gonna work this ride too?
Ne bu arabayla çok çalışıyor musun?
Mia, I don't know what your game is, but I'm gonna find out.
Mavi bak vermişler.
You can't ride this sucker's hype forever.
<laughs> Canım benim.
And when he burns out, no more free rides. I know you like
Benim arabamı almış olabilirsin ama bu arabayla da yenerim seni.
Stay on top of that rap sheet. I gotta go. I'll hook up with you later.
Her şeyin zirvesinde kalırım ben. Merak etme canım. Evet arkadaşlar.
I'm impressed.
Evet.
Taz underestimated you and paid the price.
Rock kimmiş ya?
Make sure you never do the same. I'll hook up with you later.
Tamam canım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Gelecek bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.